Dolu gururu da Starttaki yerini alıyor Tyler starttaki emrinde Start verildi ve 96. Gazi Koşusu başladı 21 numaralı Mucize Kız 3, 5, 4 boy kadar geç çıkış yaptı Orta kulvardan gelen 13 numaralı Maximus Boy Koşudaki liderliği alırken yarım boy kadar gerisinde Şimdi ikincide de dışarıdan gelen 10 numaralı Dalırmen giriyor Temposu artıran 10 numaralı Dalırmen liderliği alıyor 13 numaralı Maximus Boy ikinci yarım boy geride, 15 numaralı Rage of the Wind dışında. 7 numaralı Captain Fantastic onu yarım boy kadar gerisinde 14 numaralı Mystic Power bir boy kadar geride içeride 12 numaralı Heartbed bir buçuk boy kadar geride Orta kulvarda 11 numaralı Final Dance onu bir boy girse içeride, 18 numaralı Zala Bey bir buçuk boy kadar geride, 19 numaralı Zora yarım boy geride, 2 numaralı Anadolu Guru daha sonra 4 numaralı iç kulvarda orta kulvarda 4 numaralı Ballsy Rover onları takip ediyor bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda 8 numaralı Çıksan daha sonra İçeride 7 numaralı Kara Kraliçe yarım boy kadar geride Orta Kulvar'da. 1 numaralı Age of Fire onun 1.5 boy kadar gerisinde. 5 numaralı Bright Hope 3 boy geride. İç Kulvar'a yakın 6 numaralı Cafer Bey daha sonra içeride. 3 numaralı Baba Şahin 1.5 boy kadar geride. 3 numaralı Baba Şahin 3 numaralı Baba Şahin 1.5 boy kadar geride. 3 numaralı Maximus Boy koşunun lideri şimdi fark yarım boy kadar dışarıda. 7 numaralı Captain Fantastic ikincilikte. 1.5 boy kadar geride 14 numaralı Mystic Power yarım boy geride içeride. 12 numaralı Hardmet onun 1 boy kadar geride içeride. Zala Bey daha sonra dış kulvarda 11 numaralı Final Dance. Onların 1.5 boy kadar geride 19 numaralı Zorro daha sonra içeride. 4 numaralı Boss Zero 5 numaralı Bright Top 2 numaralı Anadolu Gurur içinde 20 numaralı Karakırlıç'ı 1 boy kadar geride. 17 numaralı Sigoş içinde. 6 numaralı Cafer Bey yarım boy kadar geride dışarıda da 22 numara Secret Power sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Farkı 2 boya kadar çıkardı 13 numaralı Maximus Boy. Şimdi farkı 3 boy kadar içeriden gelen. 15 numaralı Rage of the Wind ikinciye girdi dışında. 11 numaralı Final Dance var daha sonra. Orta kulvarda 7 numaralı Captain Fantastico'nun 1 boy kadar geçti dışarıda. 19 numaralı Zoro sırasıyla. Son 400 metre 13 numaralı Maximus Boy önde giriyor. 3 boy kadar geride dışarıda 11 numaralı Final Dance. İkinci fark farkı azaltıyor dışlarından. 19 numaralı Zoro daha geriden. 20 numaralı Secret Power 21 numaralı Mucize Kız geliyorlar. Aralarından da şimdi 18 numaralı. Salabi da takları var. Son 200 metre. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>